Hah.
Ay. Oy.
Ben de size bakıyordum büyük anne. Bunu yatak odasında unutmuşsunuz.
Hı?
Sizin odada dolabın çekmecesindeydi.
Hay Allah! Ben de bunu arayıp duruyordum. Unutmuşum. İhtiyarlık işte. <laughs> Paşam! Müjde! Mücevherler bulundu.
Ne? Sahi mi?
Bak! Onların odasında unutmuşuz meğer ya. <laughs>
Biz de kasada zannediyorduk.
Ya! <laughs>
Sen çok yaşa ebe.
İkinizden de özür dilemek istiyorum yaptıklarım için.
Yok, bir şey yapmadın ki.
Size kötülük yapmayı düşündüm ya yeter. Celal o kadar kötü tanıtmıştı ki sizi.
Yani şimdi sen hırsızlıktan vaz mı geçiyorsun tamamen?
Evet.
Bir bakıma haklı sayılır paşa. Doğrusunu istersen bu iş için pek kabiliyetli sayılmazsın. <laughs> Evet buyurun. Ha, sen misin? Evet. Evet. Peki. Apartmanı temizletmiş. Kamyonetin şoförü. Gelip eşyaları alayım mı diyor.
Gelsin. Bir de taksi alsın gelirken.
Bekliyoruz. Bir de taksi tut. Tamam.
Yardım edeyim size. Nesrin'le evlenmeye karar verdik.
İyi.
Annesine gitti, müjde vermeye.
Hı.
Dün gece nasıl yüreğim ağzıma geldi. <laughs> Bey baba durumu anlatacak sandım. İyiliğinizi nasıl unuturum?
Paşam! Paşam çocuğa yardım et. Beli kırılacak, beli. Ay. Ay ay ay.
Dur, dur, yavaş.
Aman aman yavaş. Dur bakayım.
Yavaş, dur, gel.
Ha şöyle.
Gel.
<laughs> Tamam.
Gel. Dur. Dur, indir, indir.
Aman yavaş. Aman aman.
İndir.
Ha. Hop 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 hop.
Oh.
Ay. Uy.
Oh.
Aman.
Ne kaldı yukarıda?
Birkaç kıymetli tablo var o kadar.
Onları da indirelim de.
Ay.
Hazırız baba.
Bunları da alıver evlat.
Acele edelim paşam. Ev sahiplerinin uçağı ineli 40 dakika oldu. Birazdan düşerler.
Ha. Sen hareket et. Taksi bekliyor değil mi?
Bekliyor.
Ha, iyi. Hemen geliyoruz.
Peki.
Bizim hemen gitmemiz lazım çocuklar. Bu sokak kapısını.
Kusurlarımızı bağışlayacaksınız. Söz mü?
Siz bizi bağışlayın asıl.
Kusursuz insan olmaz kızım. Yakında anlarsın. Eğil bakayım. Birbirinizi üzmek, kırmak yok artık. En kısa zamanda evleneceksiniz. Söz mü?
Söz büyük anne.
Senin sesin çıkmıyor. Böyle olmaz. Öpüşün bakayım, barıştığınızı iyice anlayayım.
Büyük anne!
Öpüşün, içimiz rahat gidelim hadi. Olmadı, olmadı. Sarılsana yavrum nişanlını iyice, hadi. Aa. Heh, şöyle. Kızımı üzersen dünya ahiret iki elim yakandadır.
Sultanım, geç kalıyoruz.
Bizi unutmayın, olur mu?
Telefonunuzu bekleyeceğiz.
Kapıya kadar geçirseydik sizi.
İyi olmaz. Mahsurları var.
Gitmeden cinlere bakmayı unutma kızım.
Bakarım büyük anne!
Vay paşa baba! Nasılsın yenge?
Nerelerdesin sen, dışarıda mıydın?
Dün geldim.
Ha.
Hayrola, ne işiniz var bizim yalıda?
Antika bir gümüş işi geçirmiştim öyle. Ta Selçuk'tan kalma. Deden koleksiyon yapıyorum.
Kelepir mal tabii, herkese güvenilmez. <laughs>
Doğru söylüyorsun yenge. Güvendiğim en iyi arkadaşım benim kimliğime girip yalıyı soymaya kalkmış.
Aa.
Yok canım.
Ağzını burnunu kıracağım o ergeleni.
Sen gene dinlemeden karar verme. Belki de zannettiğin gibi değildir, ha?
Biz kaçalım sultanım.
Bizimkiler evdeler mi?
Evdeler, evdeler.
İyi şanslar!
Bir şey unuttular belki.
Ne olur kavga etmeyin, hiç kabahati yokmuş onun.
Hatırınız için kabul ediyorum. Bizim ihtiyarlar nerede?
Büyük babanızla anneanneniz mi?
Hı hı.
Şimdi çıktılar. Karşılaşmanız lazımdı, görmediniz mi?
Yo.
Nasıl insanlardı çıkanlar anlatsanıza.
Büyük babanla büyük anneni tanımıyor musun?
Kes be!
Teşvikiye'deki apartmanınıza gittiler.
Teşvikiye'de apartmanımız yok ki.
Büyük baba şişman, iri yarı, beyaz saçlı, pala bıyıklı, büyük anne.
Kısa boylu, tombalak, sevimli.
Ha, evet.
<laughs>
Bir karışıklık var.
Hem de ne karışıklık! Sizin anlattığınız Paşa Hakkı'yla Arakçı Binnaz be! Türkiye'nin en ünlü hırsızları!
Olamaz!
Münih'ten tanışırız, kapıda rastladım. Büyük babama antika satmışlar.
Başka kimse yok ki burada.
Demek bizi uyutup yalıyı soydular.
Aa, peki Yalının Cinleri?
He?
Hı.
Hüseyin Efendi, Fatma Hanım teyze.
Kim bunlar?
Evin emektarları.
Küçük Bey!
Oh! Görür görmez tanıdım sizi.
Ne oldu anlatsanıza.
İki kişi geldi yalıya. Hanımefendiyle beyefendiyi arıyoruz dediler. Sonra zorla bağladılar bizi.
5 gündür bu haldeyiz.
Ya.
Bizimkiler nerede?
Avrupa'ya gitmişlerdi. Belki de onlardır. Nereye kayboldu bunlar?
Bugün geleceğimizi biliyorlardı.
Oo!
Bizim ihtiyarlar.
Ne yapacağız şimdi?
Bana kalırsa hemen kıralım buradan.
Peki. 2 dakika sonra açarsınız kapıyı, tamam mı?
Anahtar yok muydu sende?
Bu kadar yüz verirsen adamlara tabii böyle olur işte. Ne yapacağız?
Hay Allah!
Ay neredesiniz? Bir saattir kapıda bekliyoruz.
Nerede kaldınız?
Başımıza gelenleri sormayın hanımefendi.
Yalıya 4-5 gün önce birileri geldi.
Ne oldu?
Kimsiniz siz?
Yalının cinleri.
Ne? Beyefendi! Beyefendi!
Yengeciğim buyurun.
Sen öne geç.
Allah aşkına sen buyur diyorum.
Canım geç.
Hadi.
Hırsız var!
Olacak şey değil.
Hırsız var! Yetişin!
Polis! Kaçıyorlar! Yetişin! Yakalayın! Yakalayın!